Kendinize inanın, güvenin, damarlarınızdaki asil kan o size yeter. Şu anda devlet memuruyum. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Hala devletime, bayrağıma hizmet ediyorum. Biz ne zamanki diz çökersek kaybederiz. Omuzlarımızdaki yük ağır olabilir ama hiçbir zaman diz çökmeyeceğiz. Bu zihniyete çok şükür hiçbir oyum nasip olmadı, olmayacak. Ben devletçiyim. Hiçbir partiye de yakınlığım yoktur. Benim için bayrak esastır, toprak esastır, vatan esastır. Hiçbir zaman bundan taviz vermem. Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, Mustafa Kemal'imle de aynı sülaledenim. Gururla da söylüyorum. Bana ortaokuldan beri Atatürk derler, benzetirler ama ben onun milyonda biri olamam. Onun bu topraklara verdiğinin milyonda birini veremem. Ne mutlu ki bu zihniyetten de hiçbir zaman ödün vermiyorum. Ama şunu unutmayın ki biz umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Kaybettiğimiz an, dizlerimizin üzerine çöktüğümüz an yenilmiş sayılırız. Umudumuzu yitirmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Burada bunlardan kurtulacağız. Ama sabırla. Hayatın anahtarı sabırdır. Allah bize akıl vermiş, okuyacağız, iyi bulacağız, doğruyu bulacağız. Hiçbir zaman yanlışın arkasında, dogmatik şeylerin arkasından gitmeyeceğiz. Ben Haydar Baş'ı çok severim. Rusya'yı kurtaran adamdır. Hüseyin Baş benim onurumdur. Onu takip ediyorum. Yani ekonomist olarak liyakat bu ülkede maalesef sıfır. Ben devlet memuruyum. Onlardan yana olmadığım için kadro alamıyorum. Ben Türk Eğitim Sen'deyim. Türk kelimesi, Kürt kelimesi hiç önemli değil. İnsanım. Onlardan olmadığınız zaman hiçbir zaman hiçbir yere gelemezsiniz. Önemli değil. Bizim için makam, memuriyetin hiçbir önemi yok. Biz bu vatana hizmet edeceğiz. Sonuna kadar.
Siz dediniz ki diz çökmememiz lazım ancak o zaman düzelebiliriz.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani şey. Size göre bu ülkenin düzelmesi için en başta yapılması gereken ne?
Önce şunu söyleyeyim, liyakat. Önce liyakatı düzelteceğiz. Eğitim, eğitim, eğitim. Eğitime önem vereceğiz. Ben üniversitedeyim. Benim üniversitem 1453'te kurulmuş. İstanbul. Aynen, anlarsınız siz. Ben orada 11 yıldan beri öğrenci işlerinde hizmet ediyorum. Benim öğrencilerim pırıl pırıl. Yeter ki fırsat verilsin. Şu insanlara fırsat verilsin. Liyakat, liyakat, liyakat. Her şey çok basit. Aslında çözülmek istenirse her şey 5 yıl içerisinde küçük adımlarla, çok planlı, programlı bir şekilde, kalkınma programlarıyla ama insana değer vererek, gerçekten bir şeyleri realitede görerek insanları buna inandıracaksınız. Kandırmayacaksınız. Din dediğiniz şey afyondur. İnsanın beynine sokarsanız önünüzde diz çöktürür, sizi her yere götürür. Kesinlikle bana göre, yani dinlere girmek istemiyorum. Kimse de girmesin. 2000 yıl önceki, 1500 yıl önceki bir dinin değişmediğini bana kimse kanıtlayamaz. Her şey, bütün dinler kişilerin menfaatleri için değişmiştir, değiştirilmeye de devam ediyor. Bakın en son şunu söyleyeyim. Ben tarih mezunuyum, açıktan okudum ama onurla gururla 60 tane dersimi yedim içtim.
Büyük Selçuklu'nun bir veziri vardır. Nizami Mülk. Evet. Onun muhteşem bir sözü vardır. Der ki ne zaman ki kişi çıkarları devlet çıkarlarının önünde tutulur, o devlet tarihte yok olmuştur. Ne zaman ki devlet çıkarları kişi çıkarlarının önünde tutulmuştur, o devlet tarihte imparatorluk kurmuştur ve zirve yapmıştır. Biz öncelikle bilime, tabii ki ilim olacak. İlim olmazsa olmaz ama bilim çok önemli. Biz bilime değer verirsek, insanlığa değer verirsek ve liyakata değer verirsek bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Biz zaten toplum olarak çalışkan, dürüst insanlarız. Yeter ki bizi bozmasınlar.
Peki Atatürk'le ilgili şimdi tarih bilginiz de olduğu için şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi Atatürk'e çok fazla hakaret var. Çok fazla onunla alakalı söylemler var. Ve işin kötüsünü şöyle söyleyeyim.
Herkes kendine...
Kurucu liderimiz olarak yani biz bunu kabul eden kısım vardır, seven sevmeyen, ben bu noktada değilim.
Tabii ki, tabii ki.
Çoğu dünya ülkelerinde saygı duyulan, örnek gösterilen, okullarda anlatılan bir lider. Ama biz kendi ülkemizde bence buna çok fazla değer vermiyoruz ve hakkında çok fazla söylenmemesi gereken şeyler söylüyoruz.
Bakın ben size şöyle söyleyeyim.
Bu konudaki yorumunuz.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ben müthiş bir Atatürkçüyüm çünkü paşamla aynı sülaledenim. Karamanoğlu Beyliği'nden Fatih 1490'ların sonunda beyliğe haber gönderiyor. Benim topraklarıma katıl, imparatorluk olalım. Hayır diyor beyimiz. Ben Büyük Selçuklu'nun devamıyım. Ben de devletim, seni tanımıyorum. Tabii güç bu. Sefer düzenliyor, yeniyor. Halkı tekrardan devleti olmasın diye bütün halkını Balkanlara sürüyor. Paşamın ailesi Selanik'e gidiyor. Benim ailem Bulgaristan'ın eski Şumlu Eski Cuma kasabasına gidiyor. Benim 7 ceddim Çanakkale'de, Balkanlarda şehit. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu ülkenin kurtuluşu Mustafa Kemal Atatürk'ün 6 ilkesindedir. Bunu biz eğer ki özümsersek, gerçekten okur anlarsak bu ülkenin kurtuluşu orada saklı zaten. Çok büyük bir şeye gerek yok.
Bir sorum daha olacaksa yine tarihle alakalı.
Evet.
Şimdi Osmanlı Devleti'nin tarihini bilenler bilir.
Osmanlı hiçbir zaman devlet değildi, hanedanlıktı. Bunu kimse unutmasın.
Devlet olarak söyleniyor.
Hayır, devlet değil.
Yani hani şanlı dönemleri de olmuş ama şu anki mesela bazı kısımlar Türkiye'nin şu anki dönemini Osmanlı'nın çöküş dönemiyle çok bağdaştırıyorlar.
Bakın şöyle söyleyeyim.
Bu konudaki yorum.
Ben size şöyle söyleyeyim. Dünyadaki bütün oyunları İngilizler oynar ve perde gerisindedir. Yahudilerin sermayesini kullanır, Amerika'nın askeri gücünü kullanırlar. Bu dünyada Siyonizm diye bir şey var, doğru mu? Nedir Siyonizm? Siyonizm,
Ha, tamam.
bütün Yahudiler şuna inanır. Bizi Tanrı bu topraklara, bu dünyaya ayrıcalıklı gönderdi ve bütün canlılar bize hizmet etmek zorundadır.
Üstün ırk olarak görüyorlar.
Aynen, aynen. Bu zihniyet, bakın şu anda Orta Doğu'da oynanan bütün oyunun ana sebebi Büyük İsrail Devleti'nin kurulmasıdır. Topraklarına bakın, bu haritanın topraklarına bakın.
Buyurun siz de böyle, sizi de alayım.
Nereleri kapsar? Ben çok iyi inceledim. İran'ın doğusunu, Güneydoğu, İran tamamı, Suriye'nin tamamı, Hatay, Ürdün, Lübnan. Bakın yıllardan beri burası karışıktır. Filistin olayı Bugünkü bir olay değil. 40 yıldan beri, ben çocukluğumdan beri görüyorum. Filistin her zaman ne oluyor? Vuruluyor bilmem ne. Hamas dediğiniz örgüt bugün Siyonizmin ve Amerika'nın bir numaralı örgütüdür. Bugün onlar ona der, şunu yap, onu yapar. Yani amaç her zaman algı operasyonudur. Ama yaşım 44, bu yaşıma kadar her şeyi gördüm. Özümüz insan, hiçbir zaman Kürttür, Türktür, Laz'dır, Çerkez'dir, şunda bunda bizim işimiz yok. Açıp baktığınız zaman, Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okuduğunuz zaman insan kelimesinin dışında hiçbir şey göremezsiniz. Bizi ayrıştırıyorlar. Yıllardan beri yapmak istedikleri bu. Çünkü bir bütünü parçalarsan yutarsın. Böl, parçala. Ben eski askerim. 8 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet ettim. Onurla, gururla. 18 ay Hava Kuvvetleri'nde eğitimci olarak, çavuş olarak vazifemi yaptım. Ben çiftçi ailenin bir çocuğuyum. Osmaniyeliyim ama Oğuzların Avşar kolundanım. Karamanoğlu Beyliği'nden Balkanlara sürülmüşüz. Oradan da 1902'de tekrardan yurdumuza. Benim 7 ceddim Çanakkale ve Balkanlarda şehit. Gelenler yaşlılarımız ve ihtiyarlarımız. Ben çiftçi ve hayvancı bir ailenin çocuğuyum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Şu an çiftçilik bitti. Ben Çukurovalıyım, Osmaniyeliyim. Hayat beni buralara kadar getirdi ama şöyle hayat tecrübem çok fazla benim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Amasya'da başladım. Uzman çavuş olarak Şırnak Görümlü Üs bölgesine Silopi'ye tayin oldum. 4 yıl dağlarda gezdim. Mücadele ettim. Altay'da Kuzey Irak'ta mücadele ettim. Baktım Tokat'a tayin oldum 2008'de. Orada maalesef biz 30 kişi FETÖ baskısıyla severek girdiğimiz mesleği bırakmak zorunda kaldık. Maalesef yani ben her şeyimi oraya verdim. Ben tam 50 ay 2500 rakımlı tepede eksi 20 derecede ve 2 metre karın altında sabahlara kadar ağlayarak mevzide bu vatan için her şeyimi verdim. Vermeye de hazırım.
Tayyip öyle bir şey yaptı ki bize Müslümanlığı unutturdu.